Tabii dünyada olduğu gibi başkentte Urfa'mızda da pandemi dolayısıyla bayağı tarımda etkileme oldu. Şu anda hububat var. Stoklarımızda var. Esnafta var. Yalnız piyasada para olmadığından hububat para etmiyor. Fiyatlar yüksek, mal var, satamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Bir de ikinci bir sıkıntı herhalde bu yastık altından dolayı. Dövizlerin artışı, altınların yükselişi, pamuk sezonun gelişiyle birlikte o da bu hububat fiyatları etkilemiş olabilir, girmeyebilir. Yani bu şekilde, yoksa hububatta herhangi elhamdülillah bu sıkıntımız yok. Biliyorsun 2020 yılı bayağı da verimli, bereketli bir sezon geçirdik. Hububat açısından herhangi bir sıkıntımız yok. Silolar dolu, depolar dolu. Biz artık öyle bir şey oldu ki yeni bir dönem başladı. Yeni bir dönem. Geçen sene bu zamanlarda sattığımızın yarısını satamıyoruz. Satamıyoruz. Piyasa bayağı daraldı yani. Her yönüyle daraldı.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar esasına baksan girdiler açısından yani sanki pahalı gibi gözüküyor da yani değil esasında. Gübre fiyatları, mazot fiyatları, bu TEDAŞ'ın yüksek fiyatları, yani fiyatlar o kadar da yüksek değil. Şu anda buğday 2 lirada falan işlem görüyor. Arpa 1.370-380, mercimek 5 ile 5,5 arası işlem görüyor. Yalnız birçok üründe alıcı bulmakta zorlanıyoruz. Aynen biraz önce belirttiğim gibi mal var, para yok, alıcı yok. Paranın olmaması tek sebebi de ben şahsen şeye bağlıyorum, yastık altına. Döviz, altın, bir de pamuk sezonun yaklaşmasıyla pamuğa yönelme olabilir. Onun için piyasalar durgun şu an. Birçok esnafımız kepenk kapatmak zorunda kaldı. İş yapamaz duruma geldi. Yani birçok esnafımız mağduriyeti o şekilde oldu. Yani bakıyorsun pazarda hiç kimse yok. Gelen giden yok.
Peki bu yıl hububatta herhangi bir hastalık görüldü mü?
Yok elhamdülillah şu anda öyle bir şeyimiz yok. Herhangi bir sıkıntımız yok. Alıcılara ben şu şekil söylemek istiyorum. Yani yastık altında bir şey çıkmaz.
Hububat bu alımları özellikle fabrikalara ihracat yapsınlar. Esnafın elindeki malları alsın ki sirkülasyon olsun, alım satım olsun. Yani esnaf herkes olduğu gibi yerde duruyor. Şimdi burası tarım bölgesi dedik ya, tarım şehri dedik. Aynı anda hayvancılıkla ilgili bir bölgeyiz. Şu anda ben geçen gün birkaç esnaf arkadaşlarla konuştum. Daha gün önce mesela günde 3-5 araba arpa gönderdiği o besiciler şu anda tamamıyla besiciliği bırakmış. Besicilik yapmadığından dolayı arpayı satamıyoruz. Satamıyor. Yani birçok esnafımız o şekilde şu anda mağdur. Birkaç tanesi de kepenk kapatmak zorunda kaldı.
Fiyat düşük. Arpa kimse almıyor. Buğday yine normaldir yani. 2000 civarında sert buğday, yumuşak 1800-900. Ama buğday kimse almıyor. Para yok, iş yok. Bunlar hepsi dolu. Ambar hepsi, herkes ambar etmiş. O şimdi ay da düşük ha. Bu pamukçular, çiftçi fabrikaları yazın buğday olsun, mercimek olsun, arpa olsun, hepsi fabrikaları doldurdu.